Hey! Hareket etmeyin. Herkes olduğu yerde kalsın. Kim kıpırdarsa alnının ortasından vurur.
Bak Raghu, sakın bir...
Hayır Vidya. Bugün festival günü. Bugün aşırılık yok. Bugün eğlenmek var. Dinlenmek var. Sana iyi eğlenceler demeliydim. Ama şu hale bak. Silahla gelmişsin. Annen yok mu?
Bablu kes. Şaka yapmıyorum ben. Sen de bana numara yapma sakın. Ben senin bütün dolaplarını bilirim. Adamlarını bizim evimize yolladın değil mi? Annem içinde ama ahmaklar karımı kaçırdı. Nerede o?
Bunu zamanında alamazsam bütün planım suya düşer. Ne yapabilirim ki?
Senin onunla bir meselen yok. Bırak onu.
Bak Raghu. Ben de Vidya'ya onu söylüyordum. Bana kalırsa karın senin ne işler çevirdiğini hala bilmiyor. Hadi Vidya. Git onu getir. Dikkat et. Onu incit. Nazik davran. Ha? Ne de olsa o Raghu'muzun karısı. Ha?
Hadi yürü. Kocan seni almaya geldi.
Raghu burada mı? Heh, bu adamı ne yapacağım ben? Benim için karanlık insanların arasında hayatını tehlikeye attı. En ufak bir hatada ikimizin de başı belaya girer.
Ne düşünüyorsun? Şaka yapmıyorum. O gerçekten burada. Hadi yürü. Hadi. Baksana, polis olacak kadar güçlü biri değilsin sen. En küçük hamlede yere yıkılıveriyorsun. Sallanma. Yürü dedim hadi.
Geldim işte canım. Nasılsın? Buraya gelmemeliydim. Her şey benim yüzümden oldu. Bu işte hata yaptım ve acısını sen çekiyorsun. Bunun için çok üzgünüm.
Raghu, neden buraya geldin? Bu benim görevim. Kendi yolumla yapardım. Deli misin sen? Hayatını tehlikeye atıyorsun. Neden?
Benim hayatım seninkinden ayrı mı sanıyorsun?
Raghu, lütfen buradan git.
Buraya gitmek için gelmedim ben. Ancak seninle beraber geri dönerim. Bunlar da akıl olmaz. Önce ateş eder sonra düşünürler. O yüzden buraya hiç gelmemeliydin.
Raghu, bir yanda hayallerim, diğer yanda ailem vardı. İkisini de kurtarmak zorundaydım. Başka seçeneğim yoktu zaten.
Leyla ile Mecnun, aşk hikayenize artık bir nokta koyun. Benimle konuşabilirsiniz.
Bablu dinle. Sana söyledim. Danağın bunlarla hiçbir alakası yok. Bırak gitsin hadi. Hadi bırak onu.
Raghu, bu işte yeni misin sen ha? Burada hiçbir şey bedava verilmez. Merhamet bile. Bunun bedelini hazırla ve karını al götür artık.
Nedir bedeli?
Bu kolay bir anlaşma. Karının karşılığında anneni isteriz. Senin annen Bablu'yu çağırdı. Evine davet etti. Fotoğrafını çektirdi ve o fotoğrafı polise verdi. Bablu içeri girince Mumbai yeraltı dünyasını ele geçireceğini falan mı sanıyordu ha? Ama oyun değişti. Hayalleri yıkıldı. Şimdi sevimli oğlu kendi annesini buraya getirecek değil mi? Karısını bizden alıp götürecek. Ve ben onu herkesin gözü önünde vuruvereceğim.
Vidya yeter! Ben hayattayken anneme zarar vermeyi aklından bile geçirme. Annem bir yana, danağı da alacağım senin elinden.
Öyle mi? O zaman karının cesedini alırsın Raghu.
Hayır, bırak onu yoksa Bablu'yu da vururum.
Ateş edersen eğer, ben de karını delik deşik ederim. Söylemedi deme.
Yapma sakın.
Benim için endişelenme. Lütfen git buradan. Bana bir şey olmaz. Sen git. Hadi Raghu.
Vidya, sen beni merak etme. Vurun.
Saatini ayarla. on iki saatin olacak. Bu süre içinde kararını vermezsen eşinin cenazesini sana teslim edeceğiz. Anladın mı beni? Yürü gidiyoruz hadi. Yürü.
Bu kadar huzursuz olma. Şimdi Raghu annesini buraya getirecek. Yürü hadi, direnmeyi bırak. Yukarı çık, hadi. Yukarı çık dedim. Zorluk çıkarma bana.
Hayır olamaz. Cihaz. Bablu görür görmez tanır.
Nedir bu?
Bana bir çeşit verici gibi geldi Vidya. Şu yanıp sönen ışık bir yere sinyal gönderdiği anlamına gelir. Şüphem doğruymuş. O polisle çalışıyor. Bizi bitirmek için buraya geldi.
Hayır hayır, o bir verici değil. Ben bir öğrenciyim. O da eğitim ekipmanım. Yanlışlıkla yanımda getirdim.
Seni pislik! Bu nereye bağlı? Ne kadar bilgi aktardın söyle.
Merkeze bağlanmanın tek yolu vardı. Onu da...
Gelişme var mı?
Bağlantı hatası var efendim. Bu sadece iki durumda olabilir. Ya biri böceği bozdu ya da devre dışı bırakıldı.
Dhanak devre dışı bırakmaz. Kesin orada bir sorun var.
Konuş.
Neden inanmıyorsun?
Sana bir kez güvendim zaten. Konuş dedim.
Söyle. Nereye sakladın? Söyle! Konuş! Defalarca sordum. Hala şansın var ama konuşmuyorsun. Söyle. Söyle diyorum sana. Konuş! Bu ne böyle?
Kolyeme dokunma. Eğer kolyeme dokunursan aramızdaki yaş farkını unuturum Vidya.
Seni sersem.
Açmıyor mu?
Hayır Mayı.
Çalıyor mu?
Evet çalıyor ama cevap vermiyor ki.
Ah, bir şey oldu. Kesin bir şey oldu. Bablu denen o herif bir şeyler yapmış olmalı. Yoksa Raghu böyle bir şey yapmaz. Ben Bablu'nun evine gidiyorum.
Hayır Mayı. Nereye gidiyorsun? Raghu oraya çetesiyle gitti. Bablu ile onlar ilgilenir. Sen hayatını tehlikeye atma. Benimle kal, burada kal.
Bırak beni Maya! Hayatımı kaybetsem de umurumda bile değil. Raghu'mu orada yalnız bırakamam, anlaşıldı mı ha? Sus! Raghu. <laughs> Sen iyi misin ha? Bablu, Bablu sana bir şey yapmadı değil mi hayatım?
Bir şeyim yok anne, ben gayet iyiyim. Baksana, çizik bile yok. Senin sayende.
<laughs> Tabii ki oğlum. Ben her zaman buradayım. <laughs> Ama hadi anlat artık. Orada ne oldu? Bablu ve onun uğursuz karısı Vidya, onların çetesi ne yaptı?
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Ama önce söyle bana. Benim için ne yapabilirsin?
Ah, oğlum, o nasıl soru öyle? Ben senin annenim. Seni bir kere doğurdum ama senin için yüz kere ölmeye hazırım. Bundan şüphen mi var?
Hayır. Kesinlikle yok.
E o zaman
Gel. Bablu'nun evine gideceğiz. Gel.
Bablu'nun evine mi? Neden?
Bablu bir şart koştu. Dana almak istiyorsam eğer seni ona götürmem gerekiyor.
Gördün mü Maya? Burası karanlık bir dünya. Karısının hayatını kurtarmak için beni feda etmeye hazır. Harika. Aferin sana.
Karanlık dünyalar böyle anne. Bir tohum ekersin, bitkiye döner. Sen nefret ektin. Danak'la Bablu'nun fotoğrafını polise verdin. Benim aşkımı ölüme yolladın sen. Bir oyun oynadın ya. Şimdi oyun oynama sırası bende. Hem de Bablu'yla. Bunu daha önce söyledim. Hayatım ikinize de bağlı. Hiçbirinizi veremem. Seni Bablu'ya teslim etmeyeceğim anne. <laughs> Seninle birlikte onu orada yeneceğim.
Oh hergele. Duygularla oynamayı sevdiğini gösterdi. Ben de onu kendi silahıyla vuracağım. Beni sen yetiştirdin anne. Denge kurmayı iyi bilirim ben. Onun canını öyle bir yakacağım ki doğduğuna pişman olacak.
Böyle vazgeçemezsin Dhanak. Bir şekilde buradan çıkmak zorundasın.
Hayır Raghu. Ben işaret vermeden olmaz. Sakin ol. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.